İttifak dolayısıyla vesaire. Bugün üçüncü yol dediniz, özü başımıza giriyoruz dediniz, hür ve müstakil dediniz ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldunuz. İmamoğlu'nun belediye gücü, Murat Kurum'un devlet gücü arasında Buğra Kavuncu nasıl sıyrılıp İstanbul'u kazanacak?
Çok iyi hatırlıyorum ben. E, iki bin on dokuz seçimlerinde e, Sayın İmamoğlu da çok zorlu şartlarda başlamıştı. E, dolayısıyla iyi bir çalışmayla, doğru bir kampanya süreciyle kendinizi doğru anlatabildiğiniz ölçüde e, milletimiz zaten takip ediyor. Türkiye'de oturmuş bir demokrasi kültürü var. Sandık konusunda milletimiz çok hassas ve tercihlerini yaparken e, birçok faktöre bakıyor. Ben orada avantajlı olduğumuzu, bagajımızın boş olduğunu, hiçbir şekilde bir başka siyasi emel ve arzumuzun olmadığını, tek odağımızın İstanbul olacağını ve e, hani genel başkanımız öyle bir genel başkan ki benimle vicdanınız arasında kaldığınızda vicdanınızın sesini dinleyin diyen bir genel başkana sahibiz biz. Dolayısıyla hani biz İstanbul Belediye Başkanı olduğumuzda bize İstanbullu'nun menfaati dışında farklı bir odak, farklı bir alan veya farklı bir e, yere yönlenme imkan ve ihtimalimiz yok. E, evet, dezavantajlarımız var ama biz inanmış e, bir camiayız. E, biliyorsunuz çok ciddi sıkıntılarımız oldu. İşte operasyon diyenler oldu, o oldu, bu oldu. Bugün de halen devam ediyor. Ya öyle ki ilçe başkanlarımız manipüle ediliyor adeta. E, bugün biz bu lansmanı yaparken planlı bir şekilde, organize bir şekilde, anlaşmış bir şekilde istifalar oluyor. Yani iki gün önce size il başkanlığına aday getiren bir insan ertesi gün ilçe binasının içerisinden istifa e, haberini, videosu yayınlıyor. Yani bunların kendi doğal sürecinde normal şeyler olduğunu kabul etmemiz bizim mümkün değil. E, dolayısıyla biz partimizin içine uzanan bu elleri görüyoruz. Partimize uzanan bu e, iradeleri de görüyoruz. E, ama tabii ki giden hiç kimse için mutlu olmayız. Fakat kalanlar, bugün gördüğünüz bu coşku, bu heyecan, hiçbir menfaat beklentisi olmayan bu kutlu davaya, bu kutlu mücadeleye önümüzdeki beş yıl iktidarın ve belediyelerin gücü olmadan Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin menfaati için mücadele edecek arkadaşlarımız hepsi. Bizim en büyük gücümüz o inancımız.
Sayın Başkan, e, Sayın Tolga Akalın'la az önce röportaj yaptığımda Türk milliyetçilerinin Türkiye'de artık anketlere göre, anket isimleri de verdi, yüzde altmışlara gelen bir toplumsal tabana hitap ettiğini e, ve bu tabanın Her türlü seçimi kazandıracak yetkinliğe ve etki gücüne sahip olduğunu anlattı. Şimdi böyle bir toplumsal taban ki anketler bize bunu gösteriyor. Böyle bir toplumsal tabana çok iyi hitap ettiğiniz yorumları da zaten e, herkesin malumu. Yalnız Türk milliyetçiliğinin bir adayı olarak da İstanbul'da Azmi Karamahmutoğlu çıktı. Zafer Partisi'nin adayı olarak. Bu e, milliyetçi oylar yarışında nasıl görüyorsunuz iki adayın yarışmasını? Tırnak içinde söylüyorum.
Ya ben öyle bir kulvara girmem. E, milliyetçi oyların yarışması gibi bir durumun oluşmasına ya da böyle bir konunun içerisine dahil olmayı istemem. E, bu tabii son günlerde e, beni sadece bu son dönem değil, her zaman rahatsız eden bir ölçü yaklaşım olmuştur. İşte kimin ne kadar milliyetçi olduğunu elinde mezru olanlar ölçmeye kalkar. Ya siz kendinizi tarif edersiniz. Ben bu ülkeyi seviyorum. Ben bu milleti seviyorum. Ben bu ülkenin kültürüne, bu ülkenin medeniyetine, Türk milletinin geçmişine ve geleceğine kendimi adamış bir insan olarak tanımlıyorum. Ha, bunun benim kendi iç dünyamdaki tarifi bu. Ha, dışarıdan kimin nasıl gördüğü, ne gördüğü e, beni bir anlamda ilgilendirmiyor çünkü ben içimde yaşıyorum. Yani bu ülkeyi yönetmek, bu milletin hayrına bir şeyler yapmak, e, devlet denen yapıyı e, iyi bir şekilde idare etmek ve bunu yaparken de bir coşku ve bir heyecana ihtiyacınız var, bir ruha ihtiyacınız var. Bu ruhu da ben e, bu milliyetçilik anlayışımızdan alıyorum. Türk milliyetçiliği anlayışından alıyorum. E, kastım nedir? Geçmişiyle, geçmişinde yarattığı medeniyetiyle ve e, idari konulardaki kabiliyetleriyle e, Türk milleti tarihte rol oynamış bir millettir. Bu zorlu süreçte benim en çok ruhumu beslediğim kaynak orası.
Hı hı. Türk milliyetçiliği.
Çünkü Türk milliyetçiliği, yani toplumu, devleti yönetirken de ihtiyacınız olan
Ülkücülük de diyebilir miyiz buna? Buna ülkücülük diyebilir
ya ülkücülük ülkü sahibi olmak demektir. Kızıl elma sahibi olmak demektir. Ülkünüzün idealinizin olması demektir. O anlamda sizin de bir ülkünüz varsa, bir başkasının da bir ülküsü varsa kendi içinde elbette ki ülkücü tanımıdır. Ülkücü tanımına girer ama ülkücülükten kastınız belli bir yere mensubiyet ya da belli bir kuruluşta yer almış olmaksa e, o farklı noktalara gelir. O siyasal.
Siz daha kapsayıcı bir milliyetçilikten bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, elbette yani bizi birbirimize bağlayan bağ vatandaşlık bağı. Bu ülkenin, Türk milletinin mensubu olmak, e, bu vatandaşlık bağıyla da birbirimize bağlamak çok kuvvetli bu bağ. Bu ırki temellere dayanan veya bir mezhepsel temele dayanan bir yaklaşım değil. Vatandaşlık bağı çok